İzmir Bayındır'da yapmış olduğumuz beş buçuk beygir dalgıç pompa. Ee, pompamız elli beş metrede duruyor. Yaklaşık üç yüz metre yatay mesafe, altmış altmış beş metre civarında kot farkı var. Şu an çıkarmış olduğu su. Ayrıca şu an boruda bir tane deliğimiz var. Birazdan o deliği de kapatacağız. Oradan da su kaçırıyor bayağı. Şu an akan suyumuz bu. Abdül abi su çıkmaz diyordun.
Valla bir şey geliyor lan.
Vallahi su ben tahmin etmedim ama gerçekten de çok güzel bir başarı yani.
Oo.
<laughs> Çıktı mı su?
Oo.
Vallahi eminim. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Sana sağ ol abi, eksik olma. Şu an Bayındır'da ormanın içindeyiz.
Ben bu kadar bile tahmin etmedim yani.
Ha.
Nasıl?
Gerçekten bu kadar bile tahmin etmedim yani.
Baksana. Ne suyun baksana sen.
Mesafe uzak olmuş.
<clears throat> Üstelik bugün hava kapalı. Şu an yavaş yavaş güneş açıyor. Güneş açtıkça suyun debisi de artıyor.
Abi herkes bana bağlı.
Bu dereye koyuyor oraya aşağı.
Borudaki deliği kapattığımız zaman bu su daha da fazlalaşır.
Herkes benim bana bağlı abi ya. Ben bak onun sayesinde oraya şey, bayağı bir ceviz diktim ben. Daha evin önünde var.
Şu an toplam basma yüksekliği yüz yirmi beş metre.
Oralara kadar yakıp bırakmıyorum. Oraya kadar kavağa kadar ceviz diktim komple şöyle.
Şu an buluta girdi hava.
Meşeli olur. Ha ya iki sene sonra tanıyamazsın buraya.
Evet, buluttan çıkıyor tekrar.
Bu oldu mu bana? Maşallah.
Yeter mi bu su?
Abi ne diyorsun ya?
Of Allah şükür.
Ganimet, ganimet. Ganimet.
İyi. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayır, hayırlı olsun.
Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Senden razı olsun.